به نام خداوند جان و خرد. دوستان سلام. به اولین سلسله ویدیوی من در مورد داستان‌های شاهنامه خوش آمدید. Arkadaşlar merhaba, benim ilk videom. Tabii ileri seviye Şehname destanları için çok hoş geldiniz. Bundan sonra eğer Şehname'yi tabii biliyorsanız e, destanlarını burada beraber okuyacağız. Bölüm bölüm paylaşıp tercüme edip öğreneceğiz. Şehname bizim için, yani İran için çok değerli bir eserdir ve böyle metni çok ağır olduğu için çoğu insan bunu okuyamıyor. Ama biz bu derslerde çok basit ve sade, revan bir dilde onu anlatmaya çalışacağız. Eğer beni tanımıyorsanız benim adım Sepide Zare Karabağ. İran'da yaşıyorum. Azerbaycan Türküyüm ve daha fazla bilgi için Instagram ve YouTube adresime başvurabilirsiniz. Evet, dediğimiz gibi Şahname yani Şehname eserinden hikayeler paylaşacağız. Şahname yani yapısından belli. Sanki şah için, padişah için bir namedir, bir mektuptur ama aslında şah için yazılmamış. Ben e, dersi başlatmadan önce biraz Şahname'den bahsetmek istiyorum ki değeri ve önemi daha ortaya çıksın. E, biliyorsunuz İslam e, İran toprak, topraklarına girdiği zaman işte çoğu bir yıllar, bayağı bir süre insanlar Farsçayı artık unutuyor. Ve sadece kılıçlar konuşmaya başlar ve ondan sonra yani tamamen insanlar kendi geçmişlerine, işte edebiyatı unutuyorlar. Çünkü işte Arapların girdiği için Arapça çok yaygın oluyor. O yüzden Ferdevsi büyük bir şair bunu kendisi için bir sorumluluk hissediyor ki ben Farsça yeniden yani ihya etmem gerekiyor. İhya etmek yani can, yani artık ona can vermem gerekiyor yeniden. Ve bir kitap yazıyor ki tamamen şiir, şiirle yazılmış. Yani dili sadece şiirdir. Ki kitabın adı Şahname. Aslında neden bu ismi üzerine koymuş? Çünkü Ferdevsi bu kitabın Şah'ın tarafından beğenilmesi, ona işte bir ücret vermesi falan düşündüğü için e, yani Şah'a hediye etmesi için Şahname koyuyor adını. Ve kendisiyle çok gurur duyuyor. Çünkü Ferdevsi'nin sayesinde artık Farsça dili ve edebiyatı ve şiirleri yeniden sanki insanlara hatırlatıyor. Ve insanlar Farsçayı artık konuşmaya başlıyorlar bu zamandan sonra. Yani aslında Ferdevsi eğer bu işi yapmasaydı, Şahname'yi yazmasaydı belki de İran'ın dili şimdi Arapça ve Farsçanın karışığı bir dil olacaktı. Yani hiç Farsça olmayacaktı artık. O yüzden Şahname Farsça sevenler için, işte İranlılar için çok büyük ve önemli bir eserdir.
Evet, şimdi başlayalım. می‌گویند سه یا چهار ملت در این کره خاکی هستند که کتابی مثل شاهنامه دارند. یکی یونان که ایلیاد و اودیسه هومر را دارد، یکی هند که مهابهارات، مهاباراتا و رامایانا را دارد و یکی هم ایران که شاهنامه را دارد. این‌ها جزو کتاب‌های تراز اول دنیا به حساب می‌آیند. Evet, ne anlatıyor? می‌گویند diyorlar, dünyada کره خاکی yani کره زمین veya bu küresel dünyada üç veya dört millettir ki Şahname gibi bir kitapları var. Birisi Yunan ki İlyad ve Odise, birisi Hindistan, Mahabharata ve Ramayana kitabı ve diğeri de İran ki Şahname'dir ismi. Diyor ki inha, inha yani in kitap, yani saydığımız üç kitap, جزو کتاب‌های تراز اول دنیا به حساب می‌آیند. Dünyanın en değerli kitaplarına sayılıyorlar. Bakın جزو کتاب‌های تراز اول. تراز اول yani en üst. Ay ne kadar şey oldu. تراز اول. Yani siz bir terazi zihninizde tecessüm edin. Hani birisi hep üstte olur ya, hep üst düzeyde olur. تراز اول diyoruz onu, yani çok böyle üst olan. Hatta erşed diyoruz Farsçada, erşed olan. Sonra ne diyor? از حسنین هیکل یکی از بزرگ‌ترین روزنامه‌نگاران مصر و حتی دنیا پرسیدند که شما چرا مص... که شما مصری‌ها چرا قبطی هستید؟ سوری‌ها سامی هستند، عرب نیستید، ولی زبانتان، فرهنگتان، لباستان عربی شده است. ایشان جواب دادند چون که ما فردوسی نداشتیم. Hasaneyn Heykel bir tane e, insan ismi. İşte diyor ki Mısır'ın en büyük e, gazetecilerinden, hatta dünyanın, işte o adamdan sordular ki siz Mis- Mısırlılar aslında Arap değilsiniz, Kıpti bir e, soydan geliyorsunuz. Suriha yani Suriyeliler Sami kökünden geliyorlar. Arap değilsiniz ama veli ama diliniz, kültürünüz, elbiseniz چرا neden Arapça olmuş? چرا عربی شده است؟ ایشان kendisi buyuruyor ki, cevap dadan kendisi cevap veriyor ki çünkü bizim Ferdevsimiz yoktu. Biz Ferdevsi'ye sahip değildik. Aslında bunu anlatmaya çalışıyor. Keşke bizim de bir Ferdevsimiz olsaydı, dilimizi korusaydı. Yani burada yine Ferdevsi'nin öneminin altına bir çizgi çekiyor.
Şahname dastan hemasi darad. Dastan hemasi. Hemasi yani hamasi veya işte epik dastanlara sahip. Dastan biliyorsunuz yani destan veya hikaye. Diyor ki Şahname epik veya hemasi bir destanlara sahip. Mesle Haft Khan Rostam. Bunlar kitap ismi. Devazdeh Ruh. Diyor ki bu kitaplar gibi hemasi destanları var. Dastan gamangiz ham darad. Üzücü destanları da var. Mesle Razm Rostam ve Sohrab. Rüstem ve Sohrab razm yani ceng yani savaş. Aslında biliyor musunuz Rostam ve Sohrab baba oğullar ama bilmiyorlar. Ve sonunda baba, ay neyse ben hikaye söylemeyeyim şimdiden çünkü <laughs> derslerimizde var. Şimdiden söylesem tadı kaçar. Razm Rostam و Afrasiyab. Af, es, pardon, <laughs> Esfendiyar. Esfendiyar ve Rüstem'in işte savaşı. Suge Siyaveş. Siyaveş yeki az mahbubterin ve masumterin şahsiyetهای شاهنامه است. Suge Siyaveş yani Siyaveş'in ölümü. Sonra parantez içinde daha fazla bilgi açıklıyor. Diyor ki Siyaveş Şahname'nin en masum, en mahbub işte şahsiyetlerinden biriydi. Dastan aşıkane hem ziyad darad. Aşklı meşkli destanları da çoktur. Zal ve Rudabe, Rostam ve Tahmine, Siyaveş ve Ferengis, Bijen ve Menije. İşte bunlar arkadaşlar insan ismi olduğu için çeviremiyoruz. Yani aynen mesela Zal ve Rudabe, Rüstem ve Tahmine, Siyaveş ve Ferengis, Bijen ve Menije. Bu türlü destanları da vardır. Sonra diyor ki می‌خواهم یکی از زیباترین و دلانگیزترین داستان‌های عاشقانه شاهنامه را برایتان بگویم. Bijen ve Menije. Burada okuduk ya Bijen ve Menije. Yani hani şey aşıkane, aşklı meşli bir hikayesini bugün beraber öğreneceğiz. Ne diyor? Diyor ki istiyorum ki bugün Şahname'nin en güzel, en kalbe dokunan işte aşklı destanlarından birisini size söylemek istiyorum. Adı nedir? Bijen ve Menije. Evet. Başlayalım dastan, destana. Bijen Ferzend Giv. Bunu Giv okumayın arkadaşlar. Giv. Giv işte bir tane insan ismi. Ferzend Giv yeki az serdarان سپاه کیخسرو و از طرف مادری نوه رستم به حساب می آمده است.
İşte Bijen'i anlatıyor. Diyor Bijen kimdir? Ferzende Giv. Giv'in oğlu. Giv'in çocuğu. Ferzende Giv. Giv nedir? Yeki az serdaran sepah Keyhosro. İşte Keyhosro'nun e, ordusundan bir serdar. Serdar yani e, nasıl desek bir komutan gibi üst düzeyli bir e, ordu sahibi. Yani Bijan aslında küçük ve hafif alınacak bir kişi, kişi değildir. Babası işte Keyhosro'nun e, bir yani Keyhosro'nun komutanının oğludur yani. Ve az taraf maderi ve annesinin tarafından Neve Rostam. Rostam, eğer İran tarihini okumuşsanız Rostam bizim için bir pehlivandır. Yani çok böyle destanlarda ismi çok geçen. Diyor ki işte Rüstem'in de e, şeyisidir. Neve ne diyorduk Neve'ye ya? Aa, torun, evet. Anne tarafından da işte Rüstem'in torunuydu. Aslında Bijen çok böyle hiç hafife alınmayacak bir kişiydi. Hem baba tarafından hem anne tarafından çok süper bir şeyi vardı. Cavani borumend, zibaru ve با گیسوانی بلند. Cavani bir genç. İşte Bijen'i bize anlatıyor. Diyor ki borumend. Borumend yani güç sahibi. Sanki aslında kelimenin kendisine bakarsak yani e, mosmere semer, mivedar, babereket öyle anlamları var. Ama borumend genelde berhordar, kavi insanlara diyoruz işte güçlü falan. Zibaru yani yüzü de güzeldi. Ve ba gisovani bolend ve uzun saçlarla. Bijen be delaveri der Şahname şöhret dared. Diyor ki Bijen işte Şahname, Şahname'de cesaretiyle tanınır veya şöhreti var bu konuda. Delaveri yani şecaat yani cesaret. Ba Furud ferzend Siyaveş cengid. Furud burada bir insan ismi. Diyor ki Siyaveş'in çocuğu Furud'la savaştı. Hamun pehlevan Turan ra be khak keşid. Hamun burada da bir insan ismi. Diyor Hamun'u ki Turan pehlevanıydı. Turan bir memleket ismi. Turan'a memleketiydi. Onu da şey etti. E, onu da indi. In, yani o e, Hamun'a yani Hamun Bijen'e inilmiş. Yani o kadar bu güçlü bir insan ki, o kadar burumend bir insan ki hatta onu da inmiş. O zaman burada biz güzel bir kelime öğreniyoruz. Behak keşiden yani birisini yani e, galip olmak. İşte birisi bize mağlup olursa biz deriz ki uğra behak keşidem. Yani onu yerden yere vurdum. Onu indim.
Sonra در جای دیگری دو بار رستم را از مرگ نجات داده است. Diyor ki işte Rüstem'i de iki kez ölümden kurtarmış. نجات دادن kurtarmak. خلاصه جوانی بود جویای نام. Diyor ki evet, yani böyle diyelim kısaca, خلاصه yani kısaca, kısaca bir gençti ki جویای نام بود. جویای نام yani şöhret peşindeydi. جویای نام bir nam, bir isim işte yapmaya cuyaydı, peşindeydi. روزی دو نفر از مرز ایران برای دادخواهی به نزد کیخسرو آمدند. Diyor ki bir gün iki kişi İran'ın sınırından adaleti bulmak için Keyhosro'nun yanına geldiler. برای دادخواهی. دادخواهی yani adaletخواهی. داد yani adalet. و پیامشان این بود ve mesajları da buydu ki دشتی داریم که در آن زندگی می‌گذرانیم. دشت yani ova. Diyor ki bizim bir ovamız var. Orada yaşam sürdürüyoruz. و تمامی گندمزار و باغستانهای ما توسط گرازهای وحشی که در آن دشت هستند به خاک و خون کشیده شدند. Diyor ki bizim de e, pardon ben bunu şey diyeyim. Aha. Diyor ki bizim de tüm işte buğday ta- tarlarımız e, nasıl buğday tar tarlarım tar, tarımlarımız ve pardon benim bazen Türkçe dilim yatkın olmuyor bazı kelimeleri, o yüzden kaç kere tekrar etmem gerekiyor. گندمزار yani buğday tar- tarımları, باغستان yani bahçeler. Diyor ki bizim tüm, tamamı yani tüm, tüm buğday tarımlarımız ve bahçelerimiz توسط گرازهای وحشی, işte yaban veya vahşi e, hayvanlar tarafından به خاک و خون کشیده شده است. İşte mahvolmuş, şey olmuş yani, tahrip olmuş. به خاک و خون کشیده شدن yani tahrip olmak veya e, nasıl desek mahvolmak. İşte diyor ki bizim buğdaylarımızı, her şeyimizi mahvetmişler. Kim mahvetmiş? گرازهای وحشی. گراز ne diyoruz? Bur, burnuz yok. Ee, bir dakika bakayım ben hemen. Evet, domuz. Domuz. گرازهای وحشی yaban domuzlar tarafından işte her şeyimiz mahvolmuş diyor.
Sonra işte arkadaşlar bir tane de şiirlerinden getirmiş. Onları da beraber okuyalım. Çünkü dediğim gibi Şahname hepsi şiir dilidir. Bu yaz, yani yazan şeyleri insanlar kendileri sonradan yazmış. Aslında Şahname'de böyle yazgı geçmiyor. Sadece şiir geçiyor. گراز آمد اکنون فزون از شمار، گرفت آن همه بیشه و مرغزار. چراگاه ما بود و بنیاد ما، آیا شاه ایران بده داد ما. İşte ne dedi, ne dediysek burada anlatıyor. Diyor ki goraz amed. Goraz domuz dedik. Domuz geldi. Bişomar, fuzun az şomar. Diyor ki çok sayıda domuz geldi. Gereft an hame bişe ve margzar. O kadar bişe yani deşt. O kadar işte obalarımızı, her şeyimizi aldı. Çeragah ma bud و bunyad ma. Aya şah İran bede dad ma. Diyor ki bizim orası bizim her şeyimizdi. Bonyad yani bizim esasımız da orası. Aya İran şahı bize adalet verir mi? Adaleti verir mi? Dad dedik ki adalet demektir. Sonra o kadar, a, pardon okumadım. Ve anqadr ah ve nale ser keşiden که کیخسرو دلش به درد آمد. Deleş be derd amad yani acıdı. Onlara acıdı. Dele, mesela delem be derd amad. Yüreğim acıdı demektir. Diyor o kadar böyle şey ettiler ki ah çektiler, vah çektiler, inlediler, ah nale ser keşiden. Bu çok edebi bir kelime arkadaşlar. Ah nale ser keşiden. Ki sonunda Keyhosro işte onlara acıdı. Ve ve serdaran ve cengaveran sepahaş ru kerd. Ru kerd, döndü. İşte serdarlarına, ordusuna, sipah, yani ordusunun cengaverlerine döndü. Ve az anha davtalab hast. Ve onlardan bir gönüllü istedi. Ne için istemiş? Hani gitsin onlara yardım etsin bu zavallılara. Ve kesi cöz bijen davtalab neşud. Yani Bijen'den sonra, Bijen hariç kimse gönüllü çıkmadı. Sonra burada şiir anlatıyor. Ne diyor? Ey namdaran و merdane men که جوید همی نام از این انجمن، کس از انجمن هیچ پاسخ نداد مگر بیژن گیو فرخ نژاد. Evet. Diyor ki ey namdarlar, ey benim kişilerim, benim mertlerim, که جوید همین نام از این انجمن. Encümen yani sepah, yani ordu. Ki bu ordudan işte isim, nam yapmışsınız kendinize. İşte sesleniyor. Kes az encümen hiç pasokh nadad. Encümenden, sepahtan, sepah derken <laughs> bizde sepah yani şey ordu. Ordudan kimse bir cevap vermedi. Meger مگر بیژن گیو فرخ نژاد. İşte Giv, Bijen'in babası, bu da soyadları. İşte Bijen Giv'in oğlu, soyadı bundan hariç kimse cevap vermedi. و بیژن اینطور اعلام آمادگی کرد. Ve Bijen bu şekilde kendisinin amade, hazır olduğunu ilan etti. منم بیژن گیو لشکر شکن، سر خوک را بگسلانم ز تن. Diyor ki benim o orduları mahveden Giv'in oğlu. Kendisini böyle şey diyor, büyük <laughs> yapıyor böyle. Ne derler ona? Tabi boş laf da etmiyor aslında. Çok e, cengaver birisi. Burada kendini övüyor aslında. Diyor ki benim o Bijen. خوک، سر خوک. خوک öğrendik ya, goraz yani do, domuz. Domuzun başını ben teninden بگسلانم. بگسلانم yani جدا می‌کنم. Yani ben onun başını sadece ayrılabilirim, o domuzun başını. Arkadaşlar ben sanırım buraya kadar yeter. Yok, buraya kadar okuyalım, sonra yetsin bence. کیخسرو از این جسارت و جنم بیژن خوشش آمد. Diyor ki Keyhosro bu cesaret ve cenem ikisi de yani cesaret, şecaat. Diyor ki bu kadar Bijen'in cesaretinden hoşlandı. خوشش آمد, hoşlandı. و گرگین را که مردی دیو صفت بوده است را به همراه او می‌فرستد. Gorgin işte başka bir oğlanın ismi. Div sefat yani kötü huylu birisi, yani e, ne derler, belki görünüşü güzel olabilir ama içten div gibi. Div yani böyle nasıl desem e, şeytan gibi böyle çok karamsar bir aslında yapısı vardı. Gorgin aslında öyle birisiydi. Tabii bu bilmiyordu yani o kadar kötü olduğunu. Ve hamrah u miferestad. Onu eşlik, eşlik etmek için onu da beraber yolluyor Bijen'le. Evet, buraya kadar okuduk. İnşallah bunun devamında gelenki videoda yaparız. Umarım ki buraya kadar hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Görüşmek üzere.